Mal canın yongasıdır. Malın iyisi boğazdan geçer. Merhaba arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup yorum yazar mısınız? Lütfen. Mart kuruluk, Nisan yağmurluk. Maşa varken elini ateşe sokma. Mazlumun ahı indirir şahı. Meyve veren ağaç taşlanır. Misk yerini belli eder. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Lütfen arkadaşım videonu çevrene önerip abone olmalarını sağlar mısın? Teşekkür ederim.